Arkadaşlar hepimiz daha fazlasını istiyoruz değil mi? Daha fazla para, daha fazla yemek, daha fazla uyku. Hele o beş dakika daha uyuyayım diyenler. Ama kötü haber. Fazla her zaman iyi değil. Çünkü fazla olan her şey bir noktadan sonra zehire dönüşebiliyor. Mesela su içmek sağlıklıdır ama kırk litre içerseniz haberiniz bile olmadan öbür tarafa bile alırsınız. Ya da spor yapmak iyidir ama gaza gelip Arnold Schwarzenegger olmaya çalışırsanız bir hafta yataktan kalkamazsınız. İslam düşüncesinde denge esastır. Efendimiz amellerin en hayırlısı orta halli olanıdır buyurur. Yani ne çok aşırı ne çok gevşek. Ortasını bulmamız gerekiyor. Bugün de aynısı geçerli. Sosyal medya bağımlısı, aşırı tüketim, gereksiz lüks. Hep daha fazlası peşindeyiz ama bu bizi mutlu etmiyor. Çünkü denge kaybolunca huzur da kaybolur. Hayat bir salıncak gibidir. Ne çok öne git ne de çok geriye. Yoksa düşersin. Hayatın sırrı dengede, ne eksik ne fazla. Unutma, ihtiyacından fazla her şey seni tüketir.